Işığı arayan sevgili dostlarım merhabalar. Tekrardan yeni bir kanal mesajıyla sizlerleyim ve bugün sizinle paylaşacağım mesaj Agarta'dan Mavi Kod Yazılım Mühendisi Bluemani. Biliyorsunuz ki birkaç video öncesinde yine Mavi Kod Yazılım Mühendisi'nin bizlerle paylaştığı mesajı sizlere iletmiştim. Bugün tekrardan onun bir mesajı var ve şimdi sizlerle bu mesajı paylaşıyorum. Merhabalar sevgili dostlar. Sizlerle tekrar bağlantıda olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bizler sizlerin en iyi versiyonunuzu hak ettiğinizi biliyoruz ve size bu yolculuğunuzda yardım etmek istiyoruz. İçinizden bazılarının sezgileriyle bağlantıda olmayı reddettiğinin farkındayız. Birçoğunuzun da madde dünyasında kalmayı seçtiğini biliyoruz. Herkes dilediği yolu seçmekte özgür. Her biriniz dilediğiniz seçimi yapabilir, istediğiniz deneyimi yaşayabilirsiniz. Hiç kimse sizi seçimlerinizden dolayı yargılamaz. Aynı şekilde sizler de diğerlerinin seçimlerinden dolayı yargılamamalısınız. Sizinle bu yolculuğa devam etmek istemeyen yakınlarınız, arkadaşlarınız, anne babalarınız, hatta çocuklarınız olabilir. Onlara kendi yollarından yürüme fırsatı tanımalı, kendi ruhsal yolculuklarını anlayışla karşılamalısınız. Unutmayın ki hiçbir şey son değil. Her ruh bir plan dahilinde kendi tekamül yolculuğuna devam etmekte. Bu dünyada ya da başka bir dünyada hiç fark etmez. Bu nedenle geride kalanlar için endişe duymayınız ki kendi yolunuzda ilerleyebilirsiniz. Sizin sahip olduğunuz bilinçli farkındalığa ve frekansa sahip olmayanları bu yola ikna etmeye çalışmak boşunadır. Çünkü sizi anlayamayacaklardır. Yapmanız gereken onlara düşüncelerine ve seçtikleri yola saygı duymak ve onları oldukları haliyle kabul etmektir. Belli ki o ruh henüz yeterli gelişim düzeyine ulaşamamıştır. Bu demek oluyor ki kendi gelişim düzeyine uygun bir seviyede enkarne olup tekamülüne devam etmesi gerekiyor. Bu gayet anlaşılır ve makul bir durumdur. Beşinci boyut bilincine erişmiş sizlerin bu farkındalığa erişmiş olup her şeyin ilahi bir plan doğrultusunda işlemeye devam ettiğinin bilincinde ve teslimiyette olmanız temennimizdir.
Bizler hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Evet arkadaşlar, daha önce yine buna benzer bir mesaj Akturuslulardan bize iletilmişti. Zannediyorum kolektifte böyle bir durum söz konusu ve o yüzden de bu şekilde benzer mesajlar bize geldi diye tahmin ediyorum. Ve ben de bazen gerçekten çevremdeki insanlardan da duyduğum da oluyor gerçekten. Hani işte yakınları hakkında, sevdikleri hakkında ne olacak endişesine kapılanlar oluyor. Ama mesajda da iletildiği gibi arkadaşlar, herkes kendi tekamülünü yaşıyor ve herkes kendi bilinç seviyesi düzeyinde tekamülüne devam edeceği için gerçekten de onlar için endişelenmek yerine onların seçimlerine saygı duymak ya da onları bizim gittiğimiz yola sürüklemeye çalışmak yerine onların tekamüllerine ya da seçtikleri yola saygı duymamız onlar için yapabileceğimiz sanırım en büyük şeylerden biridir diye düşünüyorum. Mesaj için de tekrardan teşekkür ediyorum. Bize rehberlik eden sevgili dostlarımıza. Sizlere de umarım katkı olmuştur diye umuyorum arkadaşlar. Yolunuz ışık, ışığınız sevgi olsun diyerek sizi uğurluyorum. Hoşça kalın.